Selamlar Burçak.
Merhabalar.
Bugün nasılsın diye sormayacağım. Çünkü öncelikle kafandaki ne diye soracağım.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese kutlu olsun.
Peki niye kafana onu taktın?
Çünkü bugünkü konumuz için.
Bugünkü konumuz neydi?
Noel Baba, şaka. Bugünkü konumuz absürt.
Absürt. Okey. Sana bırakıyorum o zaman ne hakkında konuşacağımızı. Kafandaki biraz dikkat çekebilir. İstersen onu çıkarabilirsin ya da kafanda da kalabilir, sana bıraktım.
Dikkat çekmesi için var zaten. Bu hayatta dikkat çekmesi için absürt değil mi?
Peki.
Yani bir düşünelim. Sizce de gündelik hayatımız çok absürt değil mi? Uyanıyorsun, ölümlü olduğun bir hayata, bir de ölümlü olduğun bir hayatta sabahın köründe ışıkla aydınlanmadan uyanıyorsun, geliyorsun. Toplumun sana bir rol atamış, kadınsın demiş, erkeksin demiş, adım bu demiş. İşte bunları bunları öğretmişler, öğretim sistemini benimsetmişler, kanıksatmışlar, sana görev vermişler. Bunların hepsini yapmışsın, yapmışsın, yapmışsın. Ondan sonra çat bir noktada ben ne, ne yapıyorumun varoluş krizine girdiğin hayatın evreleriyle tanışmışsın. İki yaşındaki bir çocuğun buhranı gibi ya da ergenlikte çağında yapılan ben toplumun bireyi miyim, ben aslında neyim öznesi gibi ya da ilerleyen dönemlerde üniversite yıllarında ya bu kadar çileyi çektiğime değecek mi acaba okuduktan sonrası, ben bunu niye okuyorum ya da ben bu sabah niye uyandımın kaygısını yaşadığın, o eksikliği yaşadığın her gün aslında absürtü deniyorsun. Ha bunun için absürde gerek var mı? Ya da bu deneyimlerin hepsi absürde götürmesine gerek var mı? Yani her absürt deneyimi olumsuz olmak zorunda mı? Daha ziyadesiyle hayır. Absürt öncelikle hüzünlü bir absürdizmi kabul edip benimseyip hemen ardına absürtlüğün kabul edildiği bu durumdan sonra absürtlüğün aslında ne kadar sana bir şeyler kazandırdığı, hayattaki bu hiçlik, hayattaki bu boşunalık deneyimle ne kadar yüzleştirdiğini sana gösteriyor. O zaman bununla alakalı tabii ki de varoluşçu filozoflarımızdan Sartre var. Camus kendi varoluşçu olmadığını dile getirse de bazı noktalarıyla biraz özdeş ama Sartre'dan ayrıştığı noktaları da var. Onlara geleceğiz. Ve bununla beraber bunlar birazcık da dinsiz imansız olan tayfa. Bir de dindar tayfamız var. Kierkegaard gibi, Karl Jaspers gibi ya da Jaspers, hangisini okumak istiyorsan. Bunların ne dediklerinin üstünden biraz bakalım. Tabii ki de benim görüşüm birazcık absürtlüğü Deneyimlemek mutlak bir şekilde seni senle baş başa bırakan bir deneyim.
İlk başta şeyi sormak istiyorum. Bu absürt dediğimiz şey ne oluyor? Ben hep temelden başlamayı seviyorum da.
Tabii ki de absürt dediğimiz şey Latince'de köken olarak geldiğimizde absurdus'tan geliyor. Uyumsuz, mantıksız anlamına gelen bir köken. Fransızca'da da saçma ve anlamsız anlamına geliyor absürt.
Tamam, teşekkür ederim.
R'leri söyleyemediğim için zaten absürt <laughs> Fransızca söylüyormuşum gibi oluyor. Fransız varoluşçu filozofları beni çok sever. Sartre falan. Şimdi o zaman öncelikle Kierkegaard'dan başlayalım. Kierkegaard Korku ve Titreme diye bir kitap yazıyor. Korku ve Titreme'nin konusu Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim biliyorsunuz ki çocuğunu Tanrı için kurban ediyor. Bu absürt bir deneyim. Çünkü Tanrı öncelikle İbrahim'in baba olmasını istiyor. Daha sonrasında da o babalık deneyimini yaşarken iyi bir baba olmasını isteyip sonra aynı Tanrı çocuğunu sorgusuz sualsiz kurban etmesini istiyor. Absürt deneyim burada bitmiyor tabii ki de. Bu dağa çıktıklarında oğlunu kurban etmeye beş kala bu sefer de oğlunu kurban etmemesini söyleyen aynı Tanrı gökten bir hayvan indiriyor ve onun kesilmesini istiyor. Bu sefer aynı Tanrı'yla koşulsuz sualsiz onun buyruklarını kabul eden kişinin ikisinin de yaşadığı deneyimin ne kadar absürt olduğunu düşünelim. Bu yine de iman hamlesi dediğimiz bir hamledir ve bu Kierkegaard için koşulsuz şartsız bu buyruğu yerine getirmek aslında birazcık da insanı özgürleştiren bir deneyim. Ve Tanrı'nın koşulsuz buyruğu içerisinde absürtle başa çıkarak, o saçmanın atılımını yaparak aslında sen mutluluğa ulaşabilirsin diyor. Bunu derken Kierkegaard kendi hayatında nişanlısını terk ediyor, Tanrı'yla arama giriyorsun diye. Bu da Kierkegaard'un kendi hayatındaki absürt bir deneyim mesela.
Tanrı'yla arama giriyorsun deyip nişanlından ayrılmak da bilmiyorum yani. Kaçıncı seviye gaslighting oluyor bu.
Yani şimdi düşünsel bazda baktığım zaman Kierkegaard'un görüşlerinin pek çoğunu seviyorum. Ama kişisel hayatlarında sonuçta bunlar da bir insan ya. Beşiyor şaşıyorlar. Tutarsızlıkların içerisinde bir tutarlı felsefe kurmaya çalışıyorlar. Ama bunların hepsi bir insan ve dünya ne kadar tutarlı ki görüşlerimiz ve hayatımız bu kadar lineer düzlemde eşitlensin.
Tamam. Peki.
Şimdi O zaman baktığımız zaman Kierkegaard'ın içerisinde başka nelerden söz edebiliriz? Kierkegaard'ın en basit hamlelerinde söylemiştik. Zaten Kierkegaard'ı anlattığımız başka bir videomuz da var. Yine biraz kıyaslamayla anlatıyoruz ama yani Kierkegaard'dan bahsediyoruz. O videoya da göz atabilirsiniz devam için. Karl Jaspers'in dediğine dönelim şimdi. Jaspers'in dediğinde alt üst olmuş dünyanızda dünyanın absürtlüğü bize de sirayet etmiş durumdadır diyor. Yani zaten düşüncelerimiz, eylemlerimiz, tutarsızlıklarımız, bunların hepsi dünya içerisinde olmak, kefaret ödeyip buradan tekrar dünyadan çekiliyor olmak, hayattan çekiliyor olmak, bunların hepsi absürt bir deneyim. Ve bunların hepsinin içerisinden geçerken bir absürtlükle temas ediyorsun diyor. Aşkınlığı gerçekleştirmede güçsüz, deneyimin derinliklerinde inmekte yetersiz, başarısızlıklarla alt üst olmuş bir evrenin bilincine varmış durumdayız diyor. Ancak hiçlik ve umutsuzluk tutumu haricinde başarısızlık daha aşkın varlığı da bize göstermiyor mu diye de soruyor. Yani görüyoruz absürtleri. Absürtler aslında hayatın saçmalığının ve mizansen olmayan yanının farkındalar. O boşluğun farkında oldukları için, o boşluktaki aşkınlıklarıyla kendilerini hemhal edebilmek için absürtlüğü göze alıp koluna takıp mutlu eylemleri seçecek bir yol arıyorlar. Ama gördüğümüz üzere absürt, mantıksız, manasız olan şeyi gördüğünde o mantıksız ve manasız şeyin aslında sana ne kadar da tanıdık geldiğini fark ettiğin anda başlıyor. Şimdi Sartre ve Camus'a gelelim. Buradan da varoluşçu felsefelere gelelim. Dinsiz imansız tayfaya. Sartre ve Camus için de akla tamamen karşı olan, mantık ilkelerine ters düşen durumların hepsi saçma zaten. Camus için temel görüş intihar, Sartre için Hasıl Husserl'in fenomenolojisi. Husserl'in fenomenolojisinde ne diyordu? Bir görünen şey, bir de görüngü bilimi vardı. Bunlardan bahsediyordu. Ve buradan yola çıkıyor. Camus'un aslında varoluşçulardan bir noktada ayrıldığı ama biraz ontolojiye bağlandığı noktada bu intihar fikrini göz önünde alarak ve dünyayla karşılaşmayı göz önünde alarak bize bir şeyleri söz etmesi. Şimdi baktığımız zaman absürt, anlamı olmayan her şey, yani varoluş dünyasına gittiğimizde anlamını mantıksal düzlemde açıklayamadığımız şeye baktığımızda biri insan, biri dünya. Dünya neden var? Dünya neden vardı üstüne bizi onu hırpaladığımız rağmen, hırpalamamıza, onu tahrip etmemize rağmen bizi üstünde yaşatıyor. Bir de üstüne bizi besliyor, doyuruyor. Aynı zamanda huzur veriyor. Ya da insan bu dünyada bu kadar bilinciyle, bilinçliliğiyle yine de ne yapacağını bilmediği bir formuyla neden var mesela? Bu da bir absürt deneyim aslında. Şu an burada olan her şey absürt. Bunu görüyoruz bu videoda.
Neye karşı absürt peki? Absürtün uyumsuz olduğundan bahsettin ya, uyumayan. Neye uymuyor?
Şimdi şöyle, aslında burada Sartre'ın görüşüne yavaş yavaş giriyoruz. Sartre diyor ki bir kendinde şey, bir de kendi için şey var. Kendinde şey dediğimiz şey zaten dünya gibi, tanrı gibi, yani özgürlük gibi, sevgi gibi. Yani bir kavram, bir tanım ve o kendi için var olan bir şey. Başka birinin onun varlığını tanımlamasına, tanımlatmasına gerek yok, ihtiyacı yok. Çünkü kendi benliğinden gücünü alıyor, var olmanın gücünü ve onunla beraber anılıyor ve anlamlanıyor. Ancak kendinin için şey olan insan için bu durum birazcık daha nesneler dünyasıyla temas içerisinde olduğu için durum biraz değişiyor. Çünkü insan aslında ben Melike'yim derken ben Emirhan değilim, ben Jonathan değilim, ben Ayşe değilim dediğim zaman ben Melike'yime getirmiş oluyorum. Yani bir şeyi aslında masa, benim ona masa dememe gerek kalmadan da bir forma ve üstünde bir şey koyacak ve yaşatacak ve bir şeyleri üstüne tutacak bir şeye sahip. Bu herhangi bir taş formu da olabilir. Bu şu an bizim insan olarak tasarladığımız bir ürün de olabilir. Ancak ben bu tanıtlamaya ihtiyaç duyanım. Başka bir yeri değil. Dolayısıyla da insanın bu deneyimin içerisinde birazcık da kendi absürtlüğüyle, kendi mantıksızlığıyla baş edememesinin sebebi insana sürekli adlar koydurtan şey diyor.
Wow. Peki Camus'a göre hayatın kendisi mi komple absürt de bu intihar fikriyle abimiz bayağı kafayı yormuş?
Yani şöyle diyor, dünyada olmak komple absürt bir deneyim. Yani öldüğün için doğuyorsun temeline baktığında. Ölümlü olduğunu bilerek niye doğuyorsun mesela hani yani ve bunun bilincinde olan bir canlı olarak insan niye doğuyor? Bunu sorduğumuzda her şey zaten absürt bir şekilde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu absürtle diyor baş etmemizin iki yolu vardır diyor. Ya ölümdür diyor, ya intihardır ve buna son vermektir diyor. Ya da diyor bu absürtlüğü göze alarak absürtle kol kola girerek bir yaşam yaşamamdır diyor. Absürtlüğümü koluma aldığım zaman, hayatın manasızlığından güç aldığım zaman artık şu düşünceye geliyorum birazcık da. Epikürcülerin dediği gibi ölüm varsa ben yokum, ben varsam da ölüm yok. E o zaman ölüm ve intiharın zaten olgusunun absürtlüğüyle temas ettim ve ben hiçliği kabul ettim. Dolayısıyla eylemlerimde bu absürtlüğü sarsılmaz bir zemin, güçlü kılacak bir şey olarak tutacağım kendi elimde, kendi içimde ve hayata baş kaldıracağım.
Başkaldırı da sadece bireysel bir başkaldırı değildir Camus için. Başkaldırı için birlikle, yani temel absürtle, tüm eylem hayatıyla içli dışlı olacak ve tüm insanlar için baş kaldıracak bir şeyin içerisinden peşinden gitmektir absürt olan.
Bu Camus'un Sisyphos anlatısı da bu absürt diye aslında bir örnek mi metaforik olarak?
Tabii.
Bir de bilmeyenler için Sisyphos şeydi değil mi? Bu bir Yunan mitolojisinden bir hikaye. Bir adam tanrılar tarafından cezalandırıldığı için çok ağır bir taş var ve bu taşı bir dağın tepesine doğru durmadan itiyor. Ama günün sonunda o taş tekrar aşağı yuvarlanıyor ve Sisyphos tekrar en aşağı inip tekrar o taşı yukarı itmeye çalışıyor.
Evet, özetle bu. Burada Camus, Sisyphos eğer mutlu olsaydı bir başkaldırıyla bu absürtlüğü şeyle belki de mutludur gibi bir ironik bir dille aslında Sisyphos örneğini vermesinin sebebi. Şimdi Camus ve Sartre için demiştik zaten ve Sartre kendisinde varlık ve kendi için varlık olarak bunları böldüklerinde ve biz kendi için varlıklar nelik değilliklerinden ne ise o değilinden bunu anladığımız için masaya masa derken kaleme kalem değildir, kaleme masa değildir demek istiyoruz aslında. Bunların hepsini yaptığımız zaman ve şimdi baktığımızda bir de Sartre girdiğimizde olumsallık ve fazladanlık kavramı giriyor devreye. Olumsallık dediğimiz kavram zaten kendi olurluğuyla başka bir canlının onu var etmesine ihtiyaç duymadan kendi atılımını içerisinde, kendi bilincinin içerisinde taşıyarak var olan şey ve fazladanlık kavramına gittiğimizde bunu insan olarak görüyoruz. Çünkü insan eylemlerin sorumluluklarını almaya hazır olmadığında ve eylemlerin yüküyle kala kaldığında ve bunlarla absürt deneyimin içerisinden geçemediğinde aslında fazladanlık deneyimi yapıyor ve bu ona bir bulantı, bir sarsıntı olarak dönüyor. Ancak bunu kabul ettikten sonra absürt bu deneyimlerin içerisinde her şey bir özgür istencin ürünü olduğunu gördüğün zaman, özgür istencin ürünü olduğunda aslında her şeye özgür olduğunu, özgürlüğe mahkum olduğunu bildiğin bir noktaya geliyorsun ve bu aslında eylemin sorumluluğunu aldığın şey. Dolayısıyla Sartre için her şey bir eylem. Absürt olan şey de eylem, absürtten pay alan şey de eylem, absürtle baş ettiğin şey de eylem. Bir de Camus absürtle kol kola girerek bir başkaldırı yaparken, yani Camus birazcık daha devrimciyken Sartre Fransız kafesinde oturup çayını içtiği için daha rahat bir hisle daha bireyselci, bireyselci bir deneyim sunabiliyor size.
Peki konuyu çok dağıtmadan şeyi sorabilir miyim? Tarihten eskilere dönecek olsak Diyojen'e absürt diyebilir miyiz?
Diyojen'e absürt dersin, Herakleitos'a absürt dersin, Hypatia'ya absürt dersin.
Burada çağına uyumlu olmayan da absürt diyoruz değil mi?
Hem çağına uygun olmayan hem mesela Hypatia Camus'un absürtü. Çünkü o kol kola verip absürtle kadınların alınmadığı İskenderiye Kütüphanesi'nde ders veriyor erkek kılığına girerek. Yani absürtlüğü, başına gelecekleri her şeyi göze alarak yine de bir direniş eylemi içerisine giriyor. Herakleitos siyasal oyun çağırdığında onun oyununa gitmiyor. Çocuklarla oynuyor. Neden gelmedin dediğinde büyüklerin oyunu bana göre değil diyor. O direkt olayı görüyor ve olayda dur, hayır ben burada yokum diyor. Ya da Diyojen doğrudan, Diyojen biraz, Herakleitos'u da biraz belki Camus'un alanına sokabiliriz. Ama Diyojen dediğimiz şeyi birazcık Sartre'a, daha bireysel bir noktada çünkü o.
Fıçıda yaşayıp önüne bilinen dünyanın imparatoru İskender gelince önümden çekil <laughs> diyen birinden daha absürt biri olmuş mudur tarihte bilmiyorum.
Bence tüm felsefeciler absürt.
Doğrudur.
Çünkü hayat bu kadar sorgulamaya değer mi dediğim bir hayatı sadece yaşayıp geçseydim diye bitirdiğim bir hayatı, büyüklerin yüzde sekseninden duyduğumuz, daha az kaygılansaydım, daha az düşünseydim, düşünerek kaygıyla geçiriyorlar. Sırf biz birazcık neye ve nasıla hakkında bir şeyler duyalım diye.
Bravo, sen de o takımın içerisindesin artık.
<laughs> Yaptık bir hata. Ha, bir de Camus şey diyor dünya için. Anlamını kavrayamadığım bu dünyada uçsuz bucaksız ve akla aykırı olduğunu söylemem, söyleyebileceğim tek şeydir bu dünyaya dair. Zaten absürtsün, zaten absürdü yaşıyorsun, zaten absürtle kol kolasın. Yani bunun dışında da bir şey söyleyemem diyor sana. Camus biraz tanrısız bir alanda, yani varoluşa biraz tanrısız bir alanda baktığı için de absürt insan biraz umutsuz. Çünkü Tanrı'nın mutlaklığı ile kendini avutmamayı seçiyor. Dolayısıyla da avuntusunu seçmediği için günah ve sevap değil de başkaldırıyla bu eylemi yaptığı için aynı zamanda suçsuz da oluyor. Umutsuz ama suçsuz. Bir de Kierkegaard'ın tarafı var. Korku ve titreme hissediyor. Umutsuzluğu yaşıyor ve sonrasında Tanrı'yla mutluluğa varıyor. İkisinin tarafını seç. Şaka.
Ya bu, tam şeyi soracaktım aslında. İnançlılar için inançsızlar absürtken inançsızlar için de inançlılar absürt oluyor değil mi? Bu bağlamda. Bakış açısı da burada aslında değiştiriyor neyin absürt olup olmadığını.
Yani baktığımız zaman zaten günlük hayatımızda da öyle değil mi? Yani dışarıdan bakan ve hayatı bizim gibi yaşamayan biri için bizim yaptığımız her şey manasız, absürt. Bizim için de onların uğraşları anlamsız ve absürt.
O zaman herkes mi absürt?
E tabii ki de.
O zaman en absürt de normal olduğunu söyleyen midir? Hepimiz absürtsek kim normal ki? Normal olduğunu söyleyen de en büyük absürt olabilir mi?
Tabii ki de. Yani pek tabii. Normalim diyene, normalliğini beyan edene böyle önce bir gülüyorum. Sonra da normalin ne olduğunu soruyorum. Çünkü merak ediyorum. Normal birazcık da normdan, yasadan gelen bir şey ya. Kendine koyduğu o norm ne? Ya da toplumuna koyduğu norm ne? Onun normali ne? Sonra diyorum ki kime göre? Neye göre? Böyle bir karikatür vardı.
Bir de varoluşçularda absürdizm diye bir konsept var. Ona da biraz girelim mi istersen? Yani şeyden bahsediyorum. Bu daha nihilist absürdizm karışımı bir oluşum da var yani. Nihilistler hayatın anlamsız olduğundan bahsediyor. Bundan dolayı da hayat anlamsız diye depresyona giriyorlar. İşte varoluşsal <laughs> sancılar çekiyorlar. Absürtler ise yine aynı kafadalar. Evet, hayat anlamsız ama e, neden eğlenmeyelim? Yani madem hayat anlamsız, bizi eğlenmekten, istediğimizi yapmaktan alıkoyan ne? Bir de böyle bir taifa var. Yani böyle bir akım var. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Karl Marx, Karl Marx Marksist değil diye düşünüyorum ben. Çünkü Sartre'ın ve Camus'un dediği şeyler, evet, buna böyle ikincil yorumlarla, zorlama yorumlarla varabileceğim bir şey ama absürtizmin bununla o zaman hayat absürt, hadi eğlenelim, hayatı yaşayalım şeklinde değil. Yani şimdi kendinde şey, kendi için şey, varoluşun anlamını kavradıktan sonra yapılan şey, bir üstüne tefekkür edilmemiş bir bilgiyle gelen absürt baba ya yaşayalım bilgisi mi bu acaba bunu yapan, yoksa gerçekten de deneyimden ve süzgeçten geçilen bir absürt yaşantıdan bahsediyoruz. Eğlence tanımımız ne ona bağlı.
E, Şeyden bahsediyorum. Zaten her şeyin absürt olduğundan bahsettiysen bu absürtlüğün içerisinde normal olmayan ve absürtlüğü kabul eden kişi olmuyor mu?
Herkesin bir kabulü var ama yani absürtlükte eğlence tanımını tamamen gününü kafayı güzel geçirmekle tanımlayan biri de var. Eğlenceyi sürekli takıntı ve obsesyon haline getirdiği, okumakla, sürekli spor salonunda olmakla ya da başka bir şey yapmakla getiren şeyler de var. Yani baktığımız zaman burada eğlence tanımını Hangi obsesyona göre ayarladığı birazcık. Hangi bağımlılığa göre referans aldığımızla bağlı ona.
Peki. Başka anlatacağın şeyler var mıydı?
Bir de Camus'un bu ölüm kavramına daha dönecek olursak, insanı hayatla yüzleştiren ve ona değer katan tek şey ölüm olgusu. Çünkü yaşamı yücelten her şey aslında saçmalığı da arttırıyor. O yüzden ölümlülüğü kabul etmek birazcık da absürtlüğü kabul etmenin temel basamağı. Ondan sonra da kol kola direnişe başkaldırıya, bulantıyla, tiksintiyle karışıktan sonrasında da birazcık sarsılmaz bir neşeyle devam eden bir şey. Sartre, özet bak bağlayacak olursak Sartre için absürt birazcık mücadele alanında, yani hayatta absürtle baş edecek eylemlerin peşinde birazcık daha. Eylem hayatına çekmesiyle, eylemin sorumluluğuna götürmesiyle bizi, eylemimizin yükümlülüğünü almamız, bunu bizim özgürlüğe mahkum olmamızın sebebi, bu biraz absürtlüğe karşı olan bir görüşken Camus birazcık daha absürtle kol kola sokuyor bizi. Karl Jaspers'in ve Kierkegaard'un da felsefesine baktığımızda onlar da biraz bizi bu hayatın içerisinde zaten en temelde, en kadim olgulardan gelen, dini metinlerden gelen absürtlüklerin bize ne kadar hayatın absürt olduğunu zaten söylemesi. Ancak buna rağmen imanımızın saçmalığımızdan geldiğiyle beraber iman power'la <laughs> yola devam etmemiz. Bu absürt bir şey. Bir de Camus'un başkaldırısı şuradan geliyor aslında. Camus absürtle kol kola girdikten sonra bir hak ve anlam ile ilgili bir soruya düşüyor. Ve ben bunu hak etmediğim dediğin yerde ya da ben bu anlamla baş edemiyorum, ben bunun anlamını bulamıyorum dediğin o yerde bir şeyin anlam krizine girdiğinde ya da bir şeyin haksızlık olduğunu benimsediğinde sen zaten absürt bir mücadelenin içerisinde olmuş oluyorsun. Bir de baş kaldıran insan, dolayısıyla anlamsızlık ve haksızlık hepimizin, yani pek çoğumuzun yaşadığı bir şey, deneyim olduğu için de başkasıyla kendini aşan canlıdır da diyor. Absürtlük, absürtlüğün ilk kavranış evresi yani bireysel bir atılımken bunun deneyimi ve absürtle artık kol kola girdiğin yaşantı deneyimi daha bütüncül bir hamleye götürüyor seni. Çünkü artık eyleminde kol kola geldiğin, haksızlığı gördüğün ve anlamsızlığın içerisinde e, ölüm yoksa bununla da baş edelim kardeşim, yaşarken de düzgün yaşayalım, bir güzelleştirelim yaşadığımız yeri dediğin o nokta işte absürt yaşam oluyor. Özetle Camus'un, Sartre'ın, Kierkegaard'ın ve Karl Jaspers'in kitaplarından cümle alıntıları yapalım.
Ki bunlar bir tık daha özet kapsül bilgiler şeklinde oturtursun. Camus, absürt insan anlam arayışı ve dünyanın sessizliği arasındaki çarpışmadan doğar diyor. İsyan ediyorum öyleyse varım. Biraz Descartes'tan evirdiğimiz çevirdiğimiz ve isyan edersek var olduğumuzu bize gösteren o şey. Doruklara doğru çaba göstermek bile insanın kalbini doldurmaya yeter. Ya Sisyphos mutluysa yani. Sartre diyor ki insan varoluşun özünden önce gelir. Eğer varoluş özden önce geliyorsa bahane yok. Her şey bizim seçimimiz. Eylem dışındaki gerçeklik yoktur. Kierkegaard, hayat ileriye doğru yaşanır, geçmişe dönük anlaşılır. Hayat çözülmesi gereken problem değil, yaşanması gereken bir gerçekliktir. Kaygı özgürlüğün baş dönmesidir. Korku ve titreme. Karl Jaspers, kendim olarak ne kadar kararlı olursam geçmişin dilini de o kadar anlamlı duyabilirim. İnsan ancak ölüm, suçluluk, acı onların varoluşunun bilincine varır. İnsan nesne değildir, bilinçli var olan olarak kendiyle yüzleşebilir. Özet olarak, kapsül olarak kişilerin kendi kitaplarından cümlelerimizi de bu şekilde sunabiliriz.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.